Merkezi bağış otobüsü bugün Kaynarca'da. Siz başkan olarak neler söyleyeceksiniz?
Evet, Kaynarca son zamanlarda gerçekten kan vermek üzere bayağı sayıyı yükseltti ama bugün oldukça düşük gözüküyor. Yine arkadaşlarımız sahada çalışıyorlar. Bir şekilde insanlarımızı kan vermeye teşvik ediyoruz. Gerçekten Covid-19 tedbirleri kapsamında hastanelerde yoğunlaşan hasta sayısından dolayı kana müthiş derecede ihtiyaç var. Bizi duyan herkese sesleniyoruz. Sakarya'nın neresinde olursa olsun kan alma otobüsümüzü gördüklerinde mutlaka kan versinler. Eğer müsaitseler hemen hiç düşünmeden kan versinler. Kana gerçekten çok büyük ihtiyaç var. Tüm Sakarya halkı gerçekten duyarlı ama biraz daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz bugüne kadar destek veren herkese.
Evet.